Merhaba, ben Muhammed Batuhan. Ee, gördüğünüz gibi zombi farmımız çok iyi çalışıyor. Oraya koyduğumuz köylü sayesinde tıkanıklık engelleniyor. Seslerini kestim ben zombilerin fazla başınızı ağrıtmasın diye. Buraya geliyorum. Önünü de değiştirdim. Altta X P'ler kalıyordu. Şöyle açıyorum. Topluyorum. Küçükler gelemiyor. Büyükler de gelemiyor. Bunlar çıktı. Öncelikle. Bunları alıp şimdi gideceğim. otuz level olduk dediğim gibi yedinci videoda söz vermiştim. Şimdi e, bundan öncesinde madenimiz olmadığını fark ettim. E, maden git-, yapmaya gittim. Kısa kısa kesitler oldu. Yani diamond bulduğum yerleri yaptım. Arada mineshaft buldum bir tane daha. Bunda güzel komik şeyler çıkarsa bunu Kerem illaki editler. O yüzden böyle kısa kısa kesitlerde aklıma şöyle geldi. İçerik bulamıyorum ve gezmemiz lazım. Malzeme toplamamız lazım. Ee, bunu da bir videoda yapayım dedim. Ama sizi sıkacak şekilde değil mesela. Ee, kısa kısa kesik kesik olacak. Bazen hızlandırma olacak. Bir yer buldum mu direkt oraya geçeceğim falan. Ondan önce elimde gördüğünüz, e, isim etiketi var. Artık atımıza bir isim verelim dedim. Ee, The Witcher'ı seviyorsanız, oynuyorsanız onun Geralt'ın atı Roach. Ben bayağı sevdiğim için onun ismini koyacağım. Onunki biraz daha kahverengimsi giydi. Bizimki siyah ama olsun. Konuşa, konuşana kadar evimize gidelim. Şunları da alalım. Ee, buradan değil, buradan. Akşam olmuş galiba. Direkt uyuyabilir miyim? Uyudum. <laughs> Madende creeper'lar falan vardı mineshaft olduğu için. Aslında diamond aramaya çıkmıştım. Elimdeki kazmanın canı çok azdı ve kalan üç tane elması da kazmaya yatırdım. Bunun nedeni kazmada servet iki olması bulmuştum. Ee, beşinci videoda video kesilmişti, o yüzden öldüğüm yerleri falan göremediniz. Ee, şöyle burayı düzenledim. Buraya bir örs attım, onların şeysi. Ee, bu da büyüleri çıkartma. Mesela bunları sevmiyorum ben. Ama X P'lerine ihtiyacım var. Direkt çıkartıyorum X P'lerini. Da-, demir olsa saklardım ama, e, onlar nasıl yapılıyor? Mesela nasıldı bunun adı? Bileme taşıydı galiba. Bileme taşı şöyle yapılıyor. Bir taş, iki, yanına iki tane çubuk, altına da bir, herhangi bir tahta. Örs de şöyle yapıyor, yapılıyor. Örs de değildi ama şurada bulabilirim galiba. Ha, buradan yapacağız. Pardon. Evet, örs de üç tane demir blok, altına da demirler böyle şekilde.
E, başka bir şey yok. E, üstteki zımpara taşı mıydı? Yok. Onun ismini hatırlamadım. Şurada bakayım bulabilirim. Ha, taş kesiciymiş. Taş kesici de böyle yapılıyor. O bir, biraz daha madenleri kullanmakta oluyor. Öncelikle e, diamondlar burada. üç tane alacağım. Bir kazma yapacağım. Ve sizinle birlikte kazmamıza X P'mizi basacağız. Hemen şuradan lapisimizi alalım. İnşallah güzel bir şey geliyordur. Servet iki geliyor. Bu çok iyi. Ama yanında başka bir şey daha gelecek. Bakalım ne gelecek. Bastım. Büyücü gelişimini aldık. Oo, çok güzel. Şimdi ben bunların ikisini birleştirirsem eğer Servet üç olacak. Ve bu bize çok çok büyük fayda sağlayacak. Bu çok iyi oldu. Ee, şu kıyafetlerimizi attığımız yer burası. Roç'a da isim verelim. Yani Roç'un ismini de verelim. Eğer ileride başka at, başka bir şey getirirsem onların isimlerini de sizin vermenizi isteyeceğim. Merak etmeyin. Depo videosu olduğu için şu anda hızlı hareket etmem lazım. Roç'a ismimizi verelim. Ve bugünkü bugün gezmeye başlayalım. Ba- başlamadan önce buradaki tavuklar falan ölmüştü ya, bunları ben çoğalttım. Yani yerine getirdim. Roç'u çıkartalım buradan. Çık hadi. Atlayamıyor musun o kadar? Atlayamıyor. Hayır, hayır koyuncuk. Çıkma. Nasıl çıkartırım ben bunu? Hayır, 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 hayır. Tamam, çıktı. İnip hemen Roç'a isim vereyim. Şöyle. Roç. Evet. Artık atımızın ismi Roç. Burada demir golemler, kediler doğmaya başladı. Alt tarafı baya baya yaptım. Kürsü falan koydum. Biraz daha derinleştirdim. Bakın gidelim. Baya köylü oldu burada. Üst taraf çalışıyor. Ee, onu da göstereyim. Bakın ne kadar hızlı kazıyor. Madende bunlara ihtiyacım var işte benim. Ama malzeme kasamıyorum. Ee, geçen şeyde çok sıkıntılar yaşamıştık. Ama onu almayacaksın birader. O ne? Ama bu bizi öldürür. Buraya kaçayım. Düşman yaratıklar kapalı olduğu için sesleri gelmiyor. Daha iyi. Üste gelir misin? Hayır, üste çıkma. O. Evet, bir inci, inci daha düşürdük. İncileri şurada biriktiriyorum. Şu çimen topraklar dursun aslında. Ben ilk önce kendime bir tane ölmeme totemi alacağım. Çünkü geçen <laughs> bunların acısını çok iyi çıkarttılar, e, bizden.
Baskın oldu, köylülerim öldü filan. Bir daha köylü getirdim. Onlar tabii görmediniz siz. Şimdi Roach'umuz, Roach'u isim verip bırakıp gittik. Bir şey bulduğumda ben direkt gireceğim. Da koyunlarım ölmedi değil mi? Bir lamam ölmüş. Ee, bir ne tarafa giderim bilmiyorum ama bir tane de tekne alsak iyi. Tekne alalım. Koş koş koş. Şu gereksizlerdeydi. Aynen, malzemelerimiz var. Yemeğimiz var. Ee, bu tarafa çok gitmemiştim ama bu tarafta çok e, güzel yerler vardı. Ben videoyu burada keseceğim. Bir şey buldum mu direkt gireceğim.
Hayırdır birader? Sss. Sen neye baktın?
Ana bir köpek yavrusu. Ama elimizde kemik yok. Neyse. Bunların yerini öğrendim. Devam edelim. Tilki de bulmuştuk ama yine bunlar da. Gelin lan buraya. Yavrulamışlar. Tilki de burada. Orada domuzlar var. Devam ediyoruz. Böyle keşfedeceğim. Kesik kesik olacak. Büyük ladin ormanları. Podsol biyomu galiba. Burası da güzel oldu. F iki. Ay F üç, F iki. Aynen. Devam edelim. Ve çölü bulduk. Çok iyi. Oval çiziyordum etrafında böyle. Kocaman bir çöl galiba. İnşallah sahil kenarı değildir. Çöl çöl. Evet, çölü bulmamız çok iyi oldu. Evimiz North'taydı. Biz hala South'a gidiyoruz. Biraz bu tarafta kalmış. Biraz daha çölü keşfedelim. Evet. Şu dağdan geldik biliyorsunuz. Hemen şurada bir piramit gördüm. Şuralar tayga. Dağa çıktım. <laughs> Etrafım böyle. Nereye gittim?
Piramidin içine bakacağım şimdi. Ama önce yemek yiyelim. Buranın içi dolu olabilir. Hop, köşesine kıyısına bakalım. Bir şey yok. Buraya bakalım. Bir şey yok. Buralarda bir şey yok. Bunun şu kenarından mı iniyorduk? Evet. Birincisi demir güzel. Altın zırh. Barutları alacağım. Çürük et bolca var. Fidana gerek yok. Buna da gerek yok. Evet, et, gezerken bayağı inek, koyun, bir de şeker kamışı toplamaya çalıştım. Altın elma çok iyi. İpleri alalım. Kemikleri alalım. Gerisine gerek yok. Çürük etlere gerek yok. Barutlar, örümcek gözleri, kemik, bir de alevden çehre. Bunu bozarız. Ve at koruması dört çok iyi. Kemikleri de alalım ve yolumuza devam edelim. Ve bir köy daha bulduk. Tam Tayga ile şeyin bitişiğinde. Hemen oraya gitmeden şunları öldüreceğim. Bir kılıç daha yaptım. Artı şu ağaçlardan olmadığı için onların fidanını aldım. Bunu aldık mı bu arada? Almışız. Bakalım köyde neler var. Böyle açıklık bir arazi. İnekler bir sürü var. Hemen burayı alayım, hızlandırma olarak izleyin. Ya da almamı izleyin. Bilmiyorum. Yavrulara dokunmayacağız. Niyetimiz çalıp çırpmak. Deri çok lazım. Ee, kürsü yapıp nasıl denir? Ee, tamirci köylüsünü bulmam lazım. Bir sürü kaç dakika oldu acaba oyundayım. Kesik kesik izliyorsunuz siz ama bayağı uzun video oldu. Bu arada öldürdüğüm inek sayısından on sekiz oldum. Tekrardan on sekiz miydim bilmiyorum ama şu köylerin çanlarını manlarını hep alacağım. Lazım oluyor. Yani hadi şey yaparız da, yatakları yaparız da inekleri bir daha çoğaltmaktan uğraşmak istemiyorum. Şunu da çapa yapmıştım. Bunun kapısı var mı? Eyvah. Durmat. Kapısı burada. Kapısını buldum. Oo, çok güzel yerler var. Atlara bak.
Bu neymiş? Havuç. Alalım. At yünü. Havuçları topla. Onu almaya gerek yok. Havuçları, patatesleri topla. O ne olur? Neye atabiliriz? Toprak. Tohum bir sürü çıkıyor zaten. Gerek yok. Bunlara gerek yok. Yapıyoruz. Kazan yaparız. O kadar talan etmeye gerek yok. Şunları alayım. Ee, tekneyi at. Allah'ım çok güzel şeyler var. Nasıl atayım ben bunları? Hmm, siyah yünü at. Derilere gerek yok. Sandığa da gerek yok. Teknemiz dursun üstümüzde o zaman. Taşı almaya gerek yok. Tamam. Roach neredeydi acaba? Tarlaları yağmalamaya devam. Havucumuz azdı. Köylüler bayağı yapıyor da bir bende yok. Onlardan bir tane ayırıyorum. Allah kusura bakmayın. Almam lazım. Hadi sen çık. Bunları da toplayalım. Saman balyası çok önemli. Buğday bir daha yapmamıza gerek kalmayacak. Tohumuna ihtiyaç olur mu? Arka tarafta bir çöl daha var. Oraya da bakacağım. dört saat bir video olacak büyük ihtimal. Hop. Aslında ha, buraya gelmiyormuş. Şu tarlayı da yağmalayalım. Aa, kürsü yeri. Tak var mı burada? Ben koyayım.
Bir köy daha buldum. Buralar ne kadar bereketli yerlermiş. Ya da bu bizim... Yo, dağın oradan gördüm ben bu çölü. Şurası yine köy. İyi, burayı da bakalım. Hemen hızlıca. Hop, bir de ee, Nether portalının şeysi var. Ama bunları alamam ki ya. E, bunu da alamam, bunu da alamam. Çok güzel şeyler var ya. Şimdi bir şey yapalım. Mesela atkı koruması lazım mı? Eve dönmem lazım artık. Ee, sandık şey crafting table'ı koyalım. Koyduk. Şuradaki demirleri alalım. Aldık. Demir yaptık. Yapamadık. Demirleri atmıştık çünkü. Ee, yirmi dört tane kitap, onu atamam. Yünleri atabilirim. Yaparız ileride. sekiz tane. At abi. Şunu da at. Şunu da at. Hmm. Yünler gelsin. Bunlar çıkartılabilir ama gerek yok. Yani gerek yok aynen. Şu kılıcımı alayım tekrardan, bir slot daha boş yerim oldu. Buradan da şu öyle şeyler çıktı. Bakalım bir daha. E, darbe, ateş koruması, patlama koruması. Onları çıkartmak çok isterdim ama maalesef. Devam edelim. Eve dönebilirim bu arada. Ve eve dönerken cadı kulübesini buldum. Hemen F üç, F iki cadı farmı da gelebilir. Yağmur ormanlarını buldum. Eve dönerken e, iki bindeymişim. Geri geri giderken <laughs> burayı fark ettim. E, buraya bakmayacağım şu anda çünkü karpuz tohumu elimizde var. Belki orada bir tane dungeon gibi bir şey var ya, onu görebiliriz ama oraya gitmeyeceğim. Eve dönmem lazım. E, bayağı uzun oldu. İnekleri alıp yoluma devam ediyorum. Ve sonunda geldik. Ama geldik sonunda. Aşağı nasıl ineceğimi bilmiyorum. Hayır, düşme. Evin tam üstünden çıktık. Ta şuradan geldim. Şöyle dolandım. Bu taraftan da gelmiş olabilirim. Bilmiyorum. Ama bayağı bir tur attık. Ee, bayağı malzememiz oldu. Öncelikle. Sen yoruldun. Şöyle kenara gelip beni atar mısın üstüne? Teşekkür ederim. Bulduğumuz malzemeler bunlar. E, şeker kamışı, deri sorunumuz artık yok. <laughs> Dünyanın ineğini katlettik.
Ee, yarın düşün, yarınki düşüncem şu, yani bir dahaki videoda, yarınki dediğim depo videosu olduğu için yarın çekeceğim büyük ihtimal. Ee, yani sekizi çekiyoruz bugün. dokuzuncu videomuzda ee, şöyle bir şeyim var. Nether'a gidip biraz da Nether'da gezelim. Yani sekizinci video tam gezmeydi. Kesik kesik olacak. Benim saatime baktığıma göre ee, üç saatlik bir video şu anda size yirmi dakika olarak gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Hem ben gezip etrafı size göstermiş oldum. Ee, malzeme toplamadan biliyorsunuz yapı falan giremiyoruz. Yarın e, biraz ateş direnci iksiri yapalım ve Nether'a gidelim. Umarım bugünkü videoyu e, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve e, takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.